Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GYM Star Simulator oynayacağız. Uuu, çarkımız varmış, hemen çevirelim. 30'luk bir şey geldi. Ödül enerji içeceği varmış. Kas çalışıp daha iyi olmaya çalışıyoruz. Hemen burada da bir şeylerimiz varmış. Onları nereden kullanıyoruz ya? Buradan tekrardan mı geldi? Evet. Tekrardan açalım o zaman. Tekrardan aynı şey. Bunları nereden kullanıyoruz? Bu ne? Bedavadan 300. 300 para gelmiş. Şuralara bir şeye bakacağım. Dükkandan mı yapıyoruz acaba? Kod sınırlı böyle böyle böyle. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunları nereden kullanıyoruz ya? Kemer. Wow. Neyse, iyice bir kurcaladık zaten. Buradan hem kas çalışarak Rebirth var mı oyunda? Oh my god. Bu nedir lo? Oyunda Rebirth. Bir dakikadan ben yanlış oyuna mı girdim? Ah. Ya şu oyunu ismini birisi söylesin ya. Ha? İşte bu ya. İşte bu. Muskla tak. Öyle bir şeymiş işte. Bu nedir lo? Ne yapıyorsun lan burada? Neyse girelim. Yani şu an. Ya oyuna güncelleme geldi ya da ben oyundan nefret ediyorum. Neyse bugün farklı oyunlar oynayalım o zaman. Neyse. Brain Rot'un Tsunami'den kaç. Bu var, bu var. Şimdi arkadaşımla falan gelsem. Ha, şunu oynayalım. Mağlubiyet oynayalım. Türkçe her şey bende. Ben öyle ayarladım çünkü. Ha, Knock Code diye yazılıyormuş zaten. Bu oyunda ben oynuyorum yani. Sevdim de oyunu. Kör atışa benziyor. Kör silah atış mı öyle bir şey işte.
Kunoç Goat. Hadi girdi. Oyun bir saniye içinde başlayacak. İnşallah başlayacak. Bu arada bunun sonunda şey veriyor. Şu penguenden veriyor gökkuşağı ve 10 tane de buz veriyor. Hadi. İnternet biraz kötüleşti galiba. Şu anda bir 6-7 kişi mi ne bağlanıyoruz? Hadi başla artık be. Başlayacaksın mı? Oğlum biz az sonra 14 çivilerden atlamaya çalışacağız. Happy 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 bum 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 bum. Happy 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 happy. Uf, yakında. Yes. Şöyle tekrardan. İnterneti biraz kötü galiba. Ya da bu oldu. Yes. Taktik işe yarıyor arkadaşlar. Ödül 10 tane buz. Çünkü ben şu gökkuşağı almıştım. Buradan inşallah başlayacak inşallah. Allah'ım ya Rabbim ya. Of, oyundan çok reset de çekemiyorum. Oyun buga girdi galiba. Mağlubiyet. Kınaç kıvıt. Hah. Geldiğim gibi girdik. Oğlum. Niye? Hayır. Öldüm ya. Neyse. Aland Eron Kerem'i öldürüldü. Eron 456 Kerem. Bizim taktik her zaman işe yarar bro.
Yok. Alt tarafı şöyle attı. <laughs> Bak tam düz tarafından. Bak. Gördün mü? Geliyordu. Hı. Ah. Bak her zaman en orta. Bu arada şu şişkolardan tavsiye etmem. Çünkü daha fazla vurulabiliyor galiba. Öyle yani. Çok tavsiye etmem. Ya hiç kimse düşmedi. Çok tavsiye etmem. İsterseniz kullanın ama yani. Hayır, hayır, dur! Oh, asist. Abi şuradan şöyle giderim bu arada. 8 güçle değil işte. Neyse önümüze bir kişi çıkmadı maalesef. Neyse ya bitecek biraz sonra tur. Ters ters oynayabiliyorum gün bir. Ama bak <laughs> buraları ters ters geçemem artık, tamam ki. O zaman <laughs> ne haber bro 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 bro. Hadi birbirimizin üstüne çıkalım. Hele. Oyun sarıyor aslında ha. Aa, I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du, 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 I'm a bad gang. Dun, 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 du, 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 I'm a bad gang. I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du, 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 I'm a bad gang. I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du, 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 I'm a bad gang. I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du, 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 I'm a bad gang. I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du, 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 I'm a bad gang. Bak bunun buraya döndüğünü gördüm ha. O yüzden şuraya doğru gidecek eminim. Ama biliyorum işte ya. Yes be! Bir kişi düşürdüm. Abi sen dibimde o kadar niye duruyorsun ya? Allah Allah.
Burada en normali en güzel bence. Ama öldüm be. Neyse biraz sistem var. Adam elini tokmakla yürüyor. Tokmağın oğlum bu kısa lan. Bu buraya hayatta geçemez. Oğlum daha buraya zor geliyor lan. Gelir misin yoksa lan? Ben kazandım. Tekrardan onun geldiği yere gelirim bu arada ben. Oğlum alt tarafı şöyle yapacağınız da düz yapamadım az önce de. Önüme geçmesiniz bir. Ya lütfen önüme geçmeyiniz uyarısı. Ben bir şuraya bir güçle giderim. Tam şu çaprazlamasına gittim. Ama bad gang. Ama bad gang. Ama bad gang. Ama bad gang. Evet gittik şu anda. Bir kişi düştü. Devam ediyoruz. Ben şundan birisine giderim. Şundan birisine giderim. Ve öldüm. Devam ediyoruz, öldüm. Ama şunun üstünde bu ne yazıyor? 19 saniye içinde döner. Ne döner oğlum? Ay dönerse ay da ayran.
Ne denir oğlum? Ne denir?
Ya ablam. Bu arada video çıkmak ister miydiniz? Kaçtı. Fieskemi açacaktım. Kaçtı. Bir dakika. Ve ışınlanmak bir yandan. Arada kesiyorum. Çünkü neden olmasın. Kim kesiyorsun aga? Asist yaptım. Bana da yaptın mı? Tamam. Net bir kişi öldürürüm. Yes. Bak. Ne haber bro? Ha, bak tam şuraya gider. Şuraya da gidebilir. Emin değilim. Ama back. Düz durdu. Kayıt olmasaydı hiç kimse anlamayacaktı. Kayıt olmasaydı hiç kimse inanmayacaktı bu arada. Sen beni mi tokmaklayacaksın ha? Ha?
I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du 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 du. I'm a bad gang. I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du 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 du. I'm a bad gang. I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du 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 du. I'm a bad gang. I'm a bad gang. Neyse ya, yeter bu kadar. Bak alt tarafı şuradan şöyle. Hop geldik bro. Ay ben buraya bir 8 güç yapıştırırım. Şap bak. Bana bakma oğlum. Şu anda ben diğer taraftan şey yapıyorum. Hileli bir tane şeyim var, onu da ayarlıyorum. <laughs> Mama bak. Allah Allah. Ama Pagang. Ama Pagang. Beni öldürdü ama Pagang. Ama Pagang. Ama Pagang. Dü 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 ama Pagang. Ama Pagang. Ama Pagang. Dü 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 ama Pagang. Dü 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 dü. Şu rainbow kazanır gibime geldi. Şuradaki bak. Şuradaki. 3 tane rainbow arda arda. Ben şunu tutayım da yine üstünde bak şuradaki tam. Burada üstünde tutacağım, nereye gittiğini biliyorum çünkü. Tamam, şu kazanacak net. Yuvarlak içinde olan. Hadi lan kazanırsın koçum hadi. Hadi lan. Ya! Üf! Benim gibi de düz durmuyorlar ki ya. Ya ben kesmeyi de bilmiyorum. Ice. Good wins. Anan wins. Bu ne? Mağlubiyetler 2.6. Galibiyetler 760. Burada kasarım ben. Aa, bir tane dönüşümüz varmış. Açalım. Oo. Şey geldi. Şurada görevler var bu arada. Ya üf! Bombomini kuzini baloni lululoli pakrata makmata pakrata makmata pakrata makmata pakrat pakrata makmata makmata mum pakrata makmata pakrat mamat pakrat mamat.
Pakramatamamat. Pakratamanamadat. Pakratamanamadat. Pakratamanamamat. Pakratamanamamat. Pakratmamat. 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 Pamat. Mat mat. Pakratmamat. Pakrat mat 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 madundun makrat madak mat mak madam mak. Hadi lan kazanırsın. İnanıyorum. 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 Yes! Bok başardın am. İkisi de kendisini yere attı ya. <laughs> Malsınız ya. Birisi bana gelir öldürür diye biz de ikimiz de yere düşelim. Mükemmel fikir. Değil mi? Ama perkank. Ama perkank. Ama perkank. Ama perkank git. Uuu, %1'lik şey çıkartmış Auras. Aura şeyi çıkartmış adamımız. Wow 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 çıkartmış. Baradun. Öyle bir şey mi deniyordu işte. Hello. Ama bagang. Ama bagang. Da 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 ama bagang. Du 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 ama bagang. Sokmuşum. Sokmuşum bro. Ama bagang. Ama bagang. Tut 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 ama bagang. Tut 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 ama bagang. Ama bagang. Ama bagang. Tut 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 ama bagang. Ama bagang. Mah. Rubiyet. Ne yedi tane konu çık çık diyor ya. Mağlubiyet. Bir de mağlubiyet mi kazanıyor? Ne ömrülü. Geri. Abi bak. Tam şuraya doğru bir şey atacak bir kişi. Ve ben de vurduğum zaman diğerinden çekip asist yapacağım. Aga be, yapamadım. Sen niye buraya diye gelip geldin be? Gelip gittin. Neyse bir 9 gücü yapıştıralım bir kişimize. Hayır. Oğlum 4 kişi birden öldü lan. İzle. Hop. Bak. Hop. Hop. Bak. Hop. Aa yumurta. Hele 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 hele. Üstüne oturayım da çatlasın. Hani üstüne oturunca yumurtluyorlar ya.
Abi gördün mü? Gördün mü? Hiç. Bak yaklaşıyor gidiyor hemen. Bak hiç gelmiyor ha. Fark edemezsiniz. Of. I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du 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 I'm a bad gang. Benim attığımı ne oraya nereden bildin ha? Abi ya tam dördüncü turda gibiyiz şu anda. Turta. Dördüncü turun içindeki mağlubiyetlerin üçüncü turunda gibiyiz şu anda. Herkes ölmüş gitmiş. Kim oraya kendi atladı? Bismillah. Ne oluyor lo? I'm a bad gang. I'm a bad gang. Du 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 I'm a bad gang. Oo! Düz orada. Ben dün dün dün. Abi işte ya baba piro dedim böyle olacak işte. Ha bu nedir lo? Bir tane daha mı girmek istiyorsun? Neyse bir tane mağlubiyet kazanalım da yeter. Abi bak senin yumurtaların bir tane dinosaurus var. Dinosaurus? Kimdi lan? Neyse. Bir tane böyle boktan bir şeyim var. Bir tane buz var. Bir tane dondurma var. Abi bir tanesi de buraya kaçmış. Bu kutup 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 şeylerime. Uf. Abi bak hiç kimse buraya atacak. Abi herkes bana niye şey yaptı ya? Bak gördün mü? Dönmeye başladı bir an. Ama bagang. Ama bagang. Ama bagang. Ne oldu lan? He? Böyle düşürler adama. Ama bagang. Ama bagang. Dı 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 dı. Aa, ölmem yani değil mi? Değil mi? Wow! Düt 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 düt. Ölürdüm bak galiba da. Ama bagang. Ama bagang. Dı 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 ama bagang. Dı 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 ama bagang. Uf.
İzle. Ama bad gang. Ama bad gang. Oğlum ben biliyorum tabi lan. Oğlum saydır ben ne zannettiniz okulu? Oğlum siz bana ne zannettiniz? Abi bak. 7 güçle buraya sal ya. Bir şey olmuyor. Dedim bir şey olmuyor diye. Ve yes. Ne bakıyorsun yar böyle? Ne bakıyorsun la diyor. Bu ne? Ne bakıyorsun hor? Evin, Lucas, Evin, Lucas. Bunu duyduysanız abone olup like atmayın. Gidip yorumlara duydun yazın. İsterseniz de yazmayın. Benim kasmak için söylemiyorum, tamam? İsterseniz yazın, isterseniz yazmayın. Bana ne? Şaka yapıyorum oğlum ya. Alınmayın oğlum ya. Ya bir tur daha mı kazanmak istiyorum? Ya bir tur daha kazanmak istiyorum ben. Hele le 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 le. Alt tarafı şuradan şöyle giy. Nis. Alt tarafı şuraya gideceğiniz. Abi alt tarafı şuradan şöyle yani. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin innami ümmi ara aleyhi ve sahbihi sellem. <laughs> Burada yanlış söylediysem tam bilmiyorum çünkü öyle. Yani söylemiş olabilirim. Abi ben burayı zıbanırım. Çünkü herkes buraya zıbanacak. O yüzden.
Asist. Abi bunu şöyle bir çakarım. Ondan sonra böyle asist masist asist asist falan. Bok. Ya tek ben mi öldüm ya? Ama Berkenk. Neyse ya ben. Ha. Aa, ama Perkenk zannettim ya. Bilerek öyle yaptım. Çünkü düzgün atlayamadım. O yüzden. Oğlum birinci turda direkt ben herkes ölürse derim. Abi ya ama abi ya. Ama Berkenk. Ama Berkenk. Ama Berkenk. Ama Berkenk. Bak benim taktiğimi çalmış ha. Benim taktiğimi çalanlara şu tarifi uyguluyoruz arkadaşlar. Ama Berkenk. Ama Berkenk. Tut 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 ama Berkenk. Tut tut tut. Neyse ya ben alacağım. Ha osuruk. Şuradan dümdüz bir tane basarım. Olay bitti aga. Bir tane kilimizi aldık. Şimdi şuradan birisine gidecek. Oradan da birisine çarpacak. O yüzden burada bir kişi kaldıktan sonra ben de onu döveceğim. Ben gittim. Neyse ama Perkenk. Ama Perk oğlum bu kadar da bot olma be. Oğlum alt tarafı şunu yapacaksın lan. Sıfır lan sıfır, hiç ölmedim lan. Zorlayıcı yerlerden sonra. Ama Perkenk. Ne oldu lan? Yar böyle.
Abi çok kolaydı aslında da sen başaramadın. Malsın çünkü. Bak tam şuraya göndereceğim. Bak tam şuraya doğru bak. Bu böyle bakacak, sen böyle bakacaksın. Bu böyle yavaşça bakacak. Sen de fullleyeceksin işte ya. Mallar ya. <laughs> Ama açım benim öyle değildi. Ben olsam fullden basardım oraya. Ama bu ne lan? Spinoskin. Ne yapayım? Full gitsin ya, ne olacak ki? Alt tarafı ölürüm. Üst tarafı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun yani, çok uzun oldu. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta mağlubiyet oynadık. İlk önce kaslarda çalışmaya kas oyununu bulmaya çalıştık. Oyunda kaslarımızı yükseltip şey yapıyorduk. Kendi bronza falan dönüşür. Gold falan, offset yani gibi şeylere oluyorduk. Neyse, video değişmişsinizdir. Görüşürüz. Ne diyeyim yani? Bay bay.